Evet çocuklar. Burası aşağıdan düşeriz. O karma. Burası yüksek. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yapıyor evler? Evi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın orada ya. Güzel. Gördünüz mü? Daha yüksek. Şöyle yukarıya gidiyor. Böyle böyle. Sonra ne yapılıyorsun göstereyim. Bak bu çiçekten darladı. Son kaldı. Böyle koşarak daha gidiyor. Böyle buralar böyle yüksek. Baksana çocuklar, burası da yüksek. Gördünüz mü çocuklar? Bak şu tomdum palm diye. Gördünüz mü şunu? Baba. Baba. Baba şu ne?
Hangisi?
Şu. Bu.
O anten.
Ama teli mi gösteriyor?
Evet. Şu ne? Şu karşıdaki ne?
Vurma.
Hı?
Vurma.
Hı.
Böyle yoğur. Böyle vurma için. Arabayı vurma için.
Hı.
Orada araba vurma için.
Evet.
Böyle araba vurma için. Böyle böyle yuvarlanıyor.
Tamamdır. Şu karşıdaki ağaçlar ne?
Böyle deniz yıkılabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Ağaç uzun yağsı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın işte.
Evet.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüler.
Sandığım gibi bu onunla böyle geçiyor.
Hı.
İşte gidiyoruz.
Hı.
Bunu alıyoruz. İyice gördünüz mü arkadaşlar bunu?
Hı. Bunu ne yapıyoruz?
Böyle damlıyoruz. Tutuyoruz iyice. Tutuyoruz böyle.
Sonra?
Böyle sallıyoruz.
Anladım. Bu dağlarda neler varmış bir anlatır mısın?
Sandığımda orada tam inek var.
Hı.
Gördünüz mü orada yüksekte geliyor.
Hı. Evet.
Sandığımı gibi burada.
Hı hı.
Bakın oradalar çiftliğindeler.
Evet.
Saldığımda güzel son anlar.
Tamam.
Ya bunlar.
Gel şuraya. Elif Hanım, verdiğiniz bilgiden dolayı beri bak.
Baksana çok
Verdiğiniz bilgiden dolayı teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere inşallah yeniden.
Daha bitmedi.
Bitmedi mi? Ne anlatacağız?
Evet çocuklar diyeceğim daha.
Hadi bakalım.
Evet çocuklar. Bak.
Düşersin oradan.
Bu.
Ne o?
Wood bu.
Hı?
Wood.
But mu?
Baksana.
Evet.
Bir çikolek.
Bir çekirdek. Arılar geliyor mu ona?
Evet.
Başka?
Evet.
Burada ne yapmışlar? Çilek ekmişler değil mi?
Evet, böyle aşağı atmışlar.
Hı.
Böyle tadı iğrenç dedi.
Allah Allah.
İğrenç ve tükürdü.
Hı.
Daldığında şuradalar, içindeler.
Evet.
Şimdi yatıyorlar. Uyku uyuyorlar.
Hı.
Ondan sonra ben sana bu pembe gördün mü çocuklar?
Oraya gitme, düşersin. Hı hı.
Bak gelin.
Oraya da gitme, şurada anlat. Heh.
Şimdi çocuklar. Bu onlar bak.
Teşekkür Elif Hanım. Heh. Bu ne?
Bak.
Hortum mu?
Evet.
Bundan bahçe mi suluyorlar?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz Elif Hanım.
Böyle yürüyor.
Hı hı. Tamam, üstünü kirletme, bırak.
Böyle yapıyor.
Hı hı.
Ya, ya.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz.
Başka korkunç.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.